Oğlum benim niye sevgilim olmuyor ya?
Nasılsın Burak?
İyiyim.
Oğlum niye soğuk yapıyorsun? Gidiyorum ama. Burak ne yaptın?
İyi, ne yapayım ya, oturuyorum.
İyi, süper.
Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Kaç gösteriyorum? Burak nereye?
Göster lan!
Ya siktir git.
Abi sen şu gülen adam değil misin?
Evet.
Abi senin tipini şey falan gözükmüyor ki, plakası falan.
Yok.
Ananı sik. Yavrum hemen gel.
Tamam anne. Abi biraz daha yavaş yapamaz mısın?
Sırayı görmüyor musun oğlum? Sırayı görmüyor musun oğlum? Abi boş orası. Parayı şimdi getirmezsen.
Abi Para annem de.
sana olacağını biliyor musun? Anne!
Yine güzel yıka. Tuvalete sen mi sıçtın lan?
Hayır. Ben sıçtım, ben sıçmışım.
İyi misin?
Ay kaçtı ya. <coughs> Kaçtı amına koyayım.
Çıt çıt çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağın bir tane. Çıt çıt çıt.
3, 2, 1 körebe.
Arkadaşlar aranızdaki en yakışıklı kim?
Bu.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. O zaman bir de bunu denemeli. Allah belanı versin. Onu mu
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele gideyim.
Sen hiç gelmedin mi hesaba vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden takılıyor kemik çizgi.
Bu benim hayatım, tutamadım.
Bundan sonra kim onlara selam verirse kilosu kadar mermi yer.
Yapma kanka, ne yapıyorsun? Yapma. Sakın.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu.
Kardeş yeter artık, bıktım ya. Bu kadar seksi ve karizmatik olmayı ben de istemedim. Ama Allah böyle yaratmış. Ne yapayım yani?
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Marsilya bir tonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Böyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum. Çekerim nefes Audi RS basarım para gören.
Eller kan hep, kaç oldu kaç kez. Yollarımız taş dolu, günahları affet. Sokakta ödedik büyük bedel. Dört duvar arası ümit biter. Sana da gelecek bir gün ecel. Alev alev alev.
Oy oy oy.
Living in peace and harmony.
Vurur durur her gece sırtımdan. Yaralar özlemin mızrak mı? Kağıt kesinden.
Çekiyorum kanka.
Hadi. Sokağın meselesi, sokağın çocukları.
Tamam, sakin ol.
Sesi gelmesin bize, Varoş'un oğulları. Dostlarım hep arkamda, asımlar var.
Yollar açılırsa gölgede günleri aylar.
Yar yar edalı da modalı yar. Yar yar fistanı bulanı yar. Yar yar vay sana sardım ha. Bağlar.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var benim.
Yana yana veda etti.
Fransa'daki bu iki sanatçı evsiz karşıtı mimariye meydan okuyor. Paris sokaklarında ve hatta dünyanın birçok yerinde bolca bulunan bu yapılar düşmanca mimari olarak biliniyor. Çünkü evsiz insanların banklarda ya da halka açık alanlarda dinlenmesini engellemek için yapılıyorlar. Bu yapıların yanlış olduğunu düşünen iki Fransız sanatçıysa 2003 yılında Fakir's Rest adında kısa bir video yapıyorlar. Bu videoda düşmanca mimarilerde bile nasıl rahat edilebileceğini göstermeye çalışarak
Gidersen git, bana ait kalbindeki imza.
Nós é só de um fim de semana.
Konyalı'dan başkasına bastırmam of of. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü.
Kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın?
Double it, triple it, bubble it, ripple it, cuddle it, dribble it, oh.
Oh my God, oh hell no, man. What the Aferin lan. Bugün de hiçbir boka yaramadın. Siktir git.